Aa, üstüme iyilik sağlık. Kız Pembe, uyuyacak nedir öyle be?
Sorma kız ana. Hırsızlar ekmek teknemle birlikte udumu da çalmışlar.
Benim de cümbüşümü çalmışlar.
Eyvallah. Biz de Ayşe'nin oyuncaklarından anam bunları uydurduk. Ama sesi fena değil anam, bak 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 bak.
Tövbe tövbe. Bir şey değil, müşteriye rezil olacağız be.
Hop. <laughs>
Bu oyuncaklar ne pembe? Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle ya?
Estağfurullah patroncuğum. Ne dalgası olur mu hiç? Benim ut çalındı da. Yerine geçici olarak Ayşe'nin oyuncağa bakıyor.
Allah'ım sen bana sabırlar ver ya Rabbim. Bu kadın beni delirtecek ya. Aa!
Zaten zır delinin tekisin. Daha ne delireceğim?
Yakacaksın bizi Pembe abla ya. Kaldır şunu ya, kaldır.
Oğlum git, fıstık gibi alet çalıyorum, elleşme.
Herkes bize gülüyor ya. Ya kaldır şunu Pembe abla ya.
Lan bırak dedim, bırak.
Allah. Ah. Allah.
Üf lan bu da gitti. Ben ne çalacağım anam şimdi?
Hakikaten be Pembe, ne çalacaksın şimdi çok merak ederim artık.
Selim anam ben ne çalacağım şimdi? Bak şimdi. Menekşe ben de şurada kenardan çalayım söz. Seni hiç rahatsız etmeyeceğim anam.
Ne?
Şuradan şöyle çalıvereyim ha.
Aa, hadi oradan be. Yok öyle şey. Ya ben sana böreği mi bu be? Beleşçi. Allah Allah.
Muharrem bir kere üfleyeyim bir. Bir kere valla.
Aa.
Valla bir kere üfleyeceğim, başka üflemeyeceğim lan, bir kere üfleyeceğim.
Yuh be Pembe.
Ben ne çalacağım şimdi? Göbeğimde darbuka çalayım bari anam. Yok başka yapacak şey yok. Aa. Anam kapı çalar. Geliyorum. Geliyorum ha. Anam benim çoraplarım neredeydi? Patlama be, geliyorum. Çoraplarımı giyip geliyorum ha. Anam. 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 Benim bacağımın kılları ne ara uzadı? Daha geçen hafta yoldum ben bunları. Maşallah bir haftada bu kadar kıllandı demek ki. Bir dakika şimdi. Benim bacağım burada. Benim bacağım buradaysa bu kıllı bacak kimin oluyor? Hmm, şimdi anlarım ben bunu.
Aa, aa, aa.
Senin ne işin var bu yatakta?
Ne yapayım? Gece battaniyeyle üşüdüm. Mecburen ben de yorganın altına girdim.
Oğlum sen sazan mısın? Gelip burada yatana kadar gidip karının koynuna niye yatmadın?
Ben de öyle yaptım zaten.
Sazan işte, dediğimi anlamıyor ki. Senin karının koyunu bura mı?
He. Fatoş, Fatoş kalk.
Hı. Günaydın Pembe abla.
E yuh yani. Sen de mi geldin benim yatağıma girdin?
Ne kızıyorsun Pembe abla? Ben Sultan'ın yanına iliştim yattım.
Sultanın yanına mı girdin yattın?
Ha.
Aa, Bismillah.
Kızım vallahi her şey dedemin başının altından çıktı. Battaniyeler soğuk olur dedi. Biz de yorganın altına girelim dedi.
Kız madem öyle dedi. Niye kendi gelip girmedi yorganın altına? Esneme.
Girmedin nereden çıkardın?
Yok artık daha neler.
Dedi. Dedi.
Dede mi dedi?
Dedi. Kalk kalk. Hı, işte.
Ay, her şeyin kabahatlisi Ayşe'dir. O tutturdu yorganın altına girelim diye.
Vah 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 vah. Size yuh diyorum. Başka da bir şey demiyorum ha. Hepiniz nasıl sığdınız yorganın altına? Geliyorum geliyorum. Patlama. Patlama tamam.
Ne yaptınız be doladınız çarşafa?
Ay.
Ay canım. Hayırdır sabahına niye geldiniz? Yoksa gene kavga mı ettiniz?
Ha?
Anam pardon. Pardon. Kız yavaş. Siz söylüyordunuz. Ben karıştırdım. Uyku sersemiyim de kusura bakmayın.
Sana hayırlı bir haberim var Pembe.
Yala istifa ediyorsun. Haydi hayırlısı. Haydi. Haydi canım.
Hayır canım.
Heh.
Sizin hırsızları bulduk da eşyalarınızı aldık.
Anam. Buldun mu dersin? Yani bilgisayarımı, plazma televizyonumu falan hepsini kurtardın mı? Ay kurban olurum sana ben anam elini öperim senin. Ay.
Bir dakika.
Helal be komiserim.
Ay ay kurban olurum sana ben.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir problem var.
Ha.
Sadece eski eşyaları bulduk. Yenileri hemen elden çıkarıp satmışlar.
Yani diğer eşyalar yok mudur?
Yok maalesef.
Dersin. Eh, ne yapalım? Buna da şükürler olsun. Selim indir oğlum eşyaları.
Yürü Fatoş.
Hadi.
Yürü. Koş.
Komşular! Koşun hanım yardıma gelin, eşyalar inecek. Bak, bak gördün mü? Nasıl duymamazlıktan gelir alçaklar. Şimdi bak dinle. Film çekiyoruz anam. Koşun ha, eşyalar taşınacak. Yemiyorlar.
Salih, hadi biz de yardım edelim.
Buyurun komiserim. Baş üstüne komiserim.